Efendim merhabalar, iyi geceler herkese. Normalde uyunması gereken bir saat ama tabii Türkiye'de doğmuş bir insansanız belli bir kota vardır, yıl içinde uyuyamazsınız. Bazı geceler sizi uyutmaz. Uyutmayan şey ne bilmiyorum yani. Hani dolar milyoneri misin kardeşim? Siktir, vur kafayı yat. Ya da ne bileyim dolar borcun mu var? Ya da maaşını dolarla mı alıyorsun? Hani böyle laflar da var. Ben de hani Almancıyım yani. 17 senedir Almanya'da yaşayan bir insanım. Bana ne aslında? Ama her zaman söylüyorum ya, öyle değil yani. Benim mutluluğumun bağlı olduğu insanlar var. Yani ben kendi başıma böyle yiyeyim, içeyim, gezeyim mutlu olamıyorum yani. Yani aile bağı olan, düzgün bir yetişme tarzıyla belli bir yaşa gelmiş herkes için bu geçerli. Yani bugün Almanya'da birçok insan ya da diasporada birçok insan Türkiye'de yaşanan meselelerle ilgili çok üzülmüştür. Uyku tutmayınca ben de bir şeyler anlatmak istedim. Yani hem kendim rahatlamak için hem de belki benim gibi uyuyamayanlar vardır. Onlara bir karşılıklı bir sohbet olsun diye belki. Önce Cuma günü işte bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi duyduk. İşte İstanbul Sözleşmesi'nin iptali, Taksim Meydanı'nın belediyeden alınıp vakıflara verilmesi, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması gibi. Bunları hatırlıyorum. Başka var mı? Bir şey daha vardı herhalde. Umurumda değil çok. Merkez Bankası Başkanı'nı yolda görsem tanımam. Merkez Bankası nerede bilmem. Merkez Bankası Türkiye'de ne işe yarıyor bilmiyorum. Sürekli başındaki adam değişiyor kafasına göre yani. Oraya konulanın da Boğaziçi Rektörü Melih Bulu gibi bir piyon olduğu çok açık yani. Piyasaların buna tepki vermesi daha saçma. Yani piyasanın artık bununla da ilgilenmemesi lazım yani. Çok da <laughs> hani ne bileyim herhangi bir lisede herhangi bir sınıfın başkanı değişse bence daha yani ne bileyim hani oradan daha çok bir dedikodu çıkar yani. Atıyorum, aklıma o geldi şimdi. Taksim Meydanı zaten hani devriye bir karakol gibi yani. Polisten geçilmiyor. Sivil polisten ya da üniformalı polisten geçilmiyor. İstanbul Sözleşmesi'nin maddelerini Türkiye'de kaç kişi biliyor bilmiyorum. Yıllardır böyle insanların profil fotoğrafı İstanbul Sözleşmesi. Meğer yürürlükteymiş, benim haberim bile yok. İstanbul'da yapıldı sözleşme. O yüzden hani zaten adı İstanbul yani. Yani düşünsenize Fransa Paris İklim Anlaşması'ndan çekiliyor falan. Çok saçma yani. Ev sahibi ülkeydi. Mesele o değil. Mesele insanımızın olayları ele alış tarzı ve şekli yani. Mesela birkaç gündür görüştüğüm herkes İstanbul Sözleşmesi'ni konuşuyor. Sordum yani okudunuz mu, bunun içinde ne yazıyor yani? Mesela neden bu İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdılar ya da içinde ne yazıyor? Yani ben neden kaldırdı falan onu tartışmıyorum yani. Bizim olayları ele alma meselemiz. Nedir İstanbul Sözleşmesi? Açıp okudunuz mu? Gerçekten soruyorum. Ben dün açtım okudum ve gördüğüm şey şuydu. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin hukuki altyapısı bizim ülkemizde yok. Ya mesela ben şunu merak ediyorum. Yozgat'ta, Diyarbakır'da, Artvin'de, Rize'de bir adam tam böyle karısına vuracakken İstanbul Sözleşmesi ya. Ya da silah çekmiş öldürecek kadını, İstanbul Sözleşmesi ya. Şunu söylemeye çalışıyorum. Zayıfı güçlüye karşı korumak hukukun görevi. Her açıdan. Güçlü derken yani böyle daha zeki, daha daha kaslı falan onu söylemiyorum. Toplum olarak erkek egemen bir toplumda kadınların korunması ve bunun hukuki bir yolla sözleşmelerle yapılması doğru.
Ama bu yetmez. Cehaletin bu kadar hüküm sürdüğü yerde sözleşmeler hiçbir şeyi sınırlamaz. Hukuk hiçbir işe yaramaz. Bakın, İstanbul Sözleşmesi geri gelsin. Bu karşı tarafın değirmeninde su taşır. Çünkü şu demek. Şunu diyorsun sen bunu söylerken. Her şey yolunda, bir bu eksik. Öyle mi peki? Ya da ne bileyim, asgari ücret konusunda bir tartışma başlattığında, bir eyleme geçtiğinde şunu diyorsun. Her şey okey, bir asgari ücret. Sıkıntı. Deveye demişler ki boynun eğri. Deve demiş ki nerem doğru. Olayları ele alış şeklinizi bir değerlendirin. Gerçekten değerlendirin. Okuyun, takip edin, ne olduğunu anlamaya çalışın, İçinde ne var bilin. Bir tartışmaya girerken işinize yarar ya da bir şeyi düşünürken işinize yarar. Herkes konuşuyor ama hiç kimsenin konudan haberi yok. Sordum. Instagram'ına yazmış. Nasıl kaldırırsınız İstanbul'u? Nedir içeriği ablacığım? Ya tanıdık arkadaşlarıma soruyorum. Bir bakacağım. Bak, bir an önce bak. Zaten eğer bir yasa varsa o yasanın içeriğiyle ilgili bilgi sahibi olmak yurttaşın görevi. Yani sen bugün araba kullanmak için ehliyet alıyorsun. Ama insan ilişkilerinde bir ehliyetimiz yok. Ne saçma değil mi? Yaşam değişiyor. Bununla birlikte hukuk değişiyor ama bizim kanunlardan haberimiz yok. Birçoğumuz hakimin karşısında bunu öğreniyoruz. Aa, bu suç muydu? Mesela Almanya'da rechts vor links, hani sağ soldan öncedir her zaman trafikte. Işık söndü galiba ama önemli değil. <laughs> Mesela Berlin eyaleti diyor ki bundan sonra diyor rechts vor links değil, links vor rechts. Sen çıkıyorsun yola, bundan haberin yok. Bundan haberin yok. Yani bir sözleşme yürürlüğe girdiğinde ya da yeni bir yasa yürürlüğe girdiğinde bizim bundan haberimiz olması gerekir. Mesela Almanya'da üniversite bitirmiş gençlere bakın, iş hukuku bilirler. Kamu hukuku bilirler. Öğreniyorlar bir ders yani. Yani hukuk öğrenmek için illa hukuk okumaya gerek yok. Endüstri mühendisi de hukuk dersi görüyor. En azından ana maddeleri anlamında söylüyorum. Biz bu işin neresindeyiz sizce? Yani İstanbul Sözleşmesi yürürlükteymiş mesela. Ya da yürürlüğe girdi diyelim. Kimin haberi var bundan? Yani İstanbul Sözleşmesi yürürlükteymiş, kimsenin haberi yok. Bir sürü insan öldü gitti. Anlatabiliyorum değil mi? Yani olayları ele alış şeklimiz yanlış. Gelelim Türkiye'de bugün Euro ve doların %15 bandında artmasına. Yani zaten bir ekonomik kriz vardı. Çok derin. Bu gece de yine onun üzerine dev bir çığ daha eklendi. Muhtemelen daha da artacak. Yani Euro 10 lira sınırına geldi. Dolar da neredeyse 9 olacak. Bunun sebebini söyleyeceğim. Fazla uzatmayacağım bugün. Gece zaten çok yoruldum. Saat 3 falan galiba. Bugün Alevi Kürt bir abiyle oturuyoruz. Misafirliğe gitmiştik. Türkiye'ye gitmeye korkuyorum dedi. Bakın ben de Türkiye'ye gelmeden önce avukatıma rica ediyorum. Her yerden soruşturuyorum. Hakkımda bir dava var mı? Bir dosya, bir soruşturma var mı? Şimdi bak, bu kadar basit hocam. O ülkenin vatandaşı o ülkeye gelirken korkuyorsa yabancı adım atmaz. Yabancının gelmediği yerde para olmaz. Paranın olmadığı yerde yabancının parasının değeri artar. Çünkü yabancı parasını oraya getirmiyor. Para az. Az olan daima değerlidir. E ben euro getirmeyeceksem, Ali abi euro getirmeyecekse, Amerika'daki dolar getirmeyecekse, yatırımcı para getirmeyecekse, Sendeki o döviz, o meblağ suyunu çeker ve mesela şöyle bir şey diyorlar. Yani şimdi bunları anlatmama gerek bile yok biliyorsunuz ama hani ekonomik krizle ilgili ekonomistler konuşuyor falan. Ya baba salla, ben söyleyeyim sana. Memleketimiz dünyadaki herkesin gönül rahatlığıyla koşa koşa geldiği bir yer olması lazım. Bu kadar basit sorun. Çözüm bu kadar basit. Neden gelemiyor? Bin tane sorun. Yani gönül rahatlığıyla neden gelemiyor insanlar? Bunun içinde yatırımcı da var, bunun içinde bir Kürt de var, bunun içinde bir Alevi de var, bunun içinde KHK'yla işinden olmuş bir barış akademisyeni var. Bunun içinde var oğlu var, anladın mı? Turist var oğlu var. Bunlar niye gelemiyor? Çünkü sen korkunç bir yere çevirdin ülkemizi. Dünyadaki en kötü duygudur korku, endişe, kaygı. Abi açsana sınırlarını. Bir nefes aldırsın. Yani bunları anlatmama gerek bile yok. Sizi ve memlekete döviz getirecek insanları korkutan kim varsa indirin onları oradan. İndirin. O zaman ancak rahat bir nefes alabiliriz. Hem Türkiye'de yaşayan insanlar hem şu anda beni yurt dışından izleyen insanlar için söylüyorum yani. Biz memleketimizle sevgi, umut, coşku dolu bir ilişki kurmadan, dünyadaki bütün insanlarda bir seviyeye kadar bu duyguları oraya beslemeden, orası dışarıya, dışarı oraya beslemeden orada hiçbir şey düzelmez. Bugün Türkiye yöneten insanlarda böyle bir potansiyel görüyor musunuz yani? Biz herkesle kardeş olacağız. Herkesle barışacağız ve herkese kapımızı açacağız. Gönül rahatlığıyla bu ülkemiz herkes için bir tatil yeri, bir eğlence yeri, bir gezi yeri, bir seyahat yeri, bir turizm yeri, bir tarih cenneti olacak diyebilecek bir tip var mı onlarda Allah aşkına? Yok. Çünkü onlar sadece kendilerinin ve çocuklarının ikballerini düşünüyorlar. Halkı, kadını, çocuğu, hayvanı, azınlıkları, doğal kaynakları, tarihi eserleri, denizi, dağı, doğayı, bozkırı, müziği, yemeği falan filan önemseyen yok. Bunu bu gece artık görmeyen kaldıysa bir önceki videomda söylediğim şeyi tekrarlamak isterim. Bu bir IQ problemi. IQ'su 80'in üzerinde olan herkesin bu gerçeği anında görmesi gerekir. Görmüyorsa onlar sizin en büyük düşmanınız. Bugün hala yok kardeşim, ben bu başımızdakilere güveniyorum çünkü dış mihraklar bizi bu hale getirdi. Bunlar bizi düzlüğe çıkaracak her şeyi çözüp diyorsa bu insanın ahlak, bilgi, cehalet hiçbir sorunu yok bu insanın bence. Ya da umurumda değil o sorunları varsa da. IQ sorunu var bunun. Vallahi bak. Bugün asgari ücretle çalışan bir yurttaşımız ki memleketin yarısı asgari ücretle çalışıyor. 300 dolara bir ay çalışıyor. 300 dolar bugün ya da 300 euro bir Almanın, bir İsveçli'nin, bir Fransızın, bir Amerikalı'nın bira çerez parası falan. Bira çerez parası falan yani. Daha ne diyeyim ben size? Bundan ağır laf yok anlayana. İyi geceler.